Merhaba sevgili dostlar, Şiir Edebiyat köşemize hoş geldiniz. Bugün hicret temalı şiir paylaşımı yapacağız. Malum hicret hayatımızın önemli bir gerçeği. İnsanlık tarihi boyunca göçler nasıl insanlık hayatında önemli bir yer tutmuşsa, biz Müslümanların hayatında da İslam tarihi içerisinde hicretin önemli bir yeri vardır. Tabii ki hicret dediğimizde ilk akla gelen en meşhur olan hicret, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke'den Medine'ye Allah'ın emriyle, izniyle yaptığı hicrettir. Ve bunun dışında da pek çok hicret vakaları yaşanmıştır İslam tarihi boyunca. Müslümanlar bir yerde ibadetlerini yapamaz hale geldiklerinde, inançlarını yaşayamaz hale geldiklerinde, canları, malları, mülkleri, hürriyetleri tehlike altına girdiğinde oradan başka bir yere hicret ederler Allah rızası için. Zaten sadece Allah rızası için, Allah'ın dinini yaşamak niyetiyle yapılan göçlere hicret denir. Takdir edersiniz ki bir de hicretin bir farklı manası daha vardır. Şöyle derler: Allah'ın adının anılmadığı yerden Allah'ın adının anıldığı yere, günah işlenen yerden sevap işlenen yere, Allah'tan uzak kalınmış yerlerden Allah'a yakın olacağımızı düşündüğümüz yerlere geçişler de Allah'ın indinde inşallah hicret kabul edilir. Ama bugün itibariyle de örneklerini gördüğümüz gibi Müslümanlar dinlerini, diyanetlerini yaşama hususunda bazen canları, malları da tehlikeye girdiği için bu hicret hadisesi halen devam etmektedir. Bizler de bugün itibariyle bunun canlı örnekleri sayılırız. Bu duygular içerisinde bir gün şöyle bir dörtlük kaleme almıştım. Şeyda bülbül idik has bahçemizde. Ay eksik olmazdı hiç gecemizde. Bir hüzünlü gurbet var içimizde. Şu yaban elleri evimiz olmuş demiştim. Hicretin bir diğer anlamı da demiştik ki Allah'tan uzak olunan yerden Allah'a yakın olan yere geçmektir. İşte bu duyguları ifade sadedinde de bir gün şöyle mısralar kaleme almışım. Dünya bir avuç topraktır, eke eke alışırsın. İnsan olmak ağır yüktür, çeke çeke alışırsın. Nefis şeytanla kardeştir, Hakka kulluk asıl iştir. Her bir günah çürük diştir, çeke çeke alışırsın.
Evet sevgili dostlar, hicret temalı bu bölümü de Bir Yiğit Hicret Eylese isimli şiirimle noktalamayı düşünüyorum. Bir yiğit hicret eylese. Koç yiğitler hicret edip göçerler. Gurbet elde bağban olur, bağ olur. Dava için candan bile geçerler. Ölmüş kalpler hayat bulur, sağ olur. Hakkı hakikati konuşur diller. Çirkinlikler yanar, savrulur küller. Her tarafta açar güller, sümbüller. Cihan için yepyeni bir çağ olur. Ümmetin derdiyle dertli sineler. Yuvadan uzak geçer seneler. Gündüzün dem tutar, gece iniler. Yiğitlerin başı karlı dağ olur. Hak yolun manisi çoktur bilirler. Allah'a tevekkül edip yürürler. Bin bir tuzak kursa da zalim şerirler. O tuzaklar çürük birer ağ olur. Ahmet'im yolunu salim tutuver. Güller yetiştiren toprak oluver. Arı gibi çalış, ter dök, emek ver. Ambarın dolar, bal, kaymak, yağ olur. İyi günler sevgili izleyenler. Hoşça kalın.